Bir gruptaki kişilerin otel odasına yerleştirilmesi. Bu videomuzda kombinasyon konusuna ait özel bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. 8 kişilik bir grup bir oteldeki 2 tane 3 kişilik ve 1 tane 2 kişilik odaya yerleştirilecektir. Bu gruptaki 2 kişi aynı odada kalmak istememektedirler. Buna göre bu grup bu odalara kaç farklı biçimde yerleşebilir? Şimdi burada sorun 2 kişi aynı odada kalmak istemiyorlar. Bu soruda bulunmasaydı oldukça basit bir kombinasyon sorusu haline dönüşürdü. Öncelikle o noktadan başlayalım. 8 kişiyi 2 tane 3 kişilik ve 1 tane 2 kişilik odaya kaç farklı biçimde yerleştirebiliriz? İlk 3 kişilik odanın karşısına gideriz. 8 kişiden 3 kişiyi seçer, o odanın içine yollarız. Burada 3 kişiyi kaç farklı şekilde seçebiliyorsak, işte o odaya gidebilecek durumların farklı ihtimallerini ortaya çıkartır bu. Sonra geriye 5 kişi kaldık. 3 kişilik diğer odanın karşısına gideriz. Ondan 3 kişiyi kaç farklı şekilde seçebiliyorsak o 5 kişiden o odaya da onları göndeririz. Geriye 2 kişi kalırız. O 2 kişiyi de son kalan 2 kişilik odaya 2'nin ikili kombinasyonu olarak farklı biçimde göndeririz ki onu göndermede farklı bir durum yoktur. Bunun sonucu da 1'dir zaten. Şimdi bazılarının bu noktada kafasına şu takılabilir. 2 kişilik odadan başlasaydık farklı sonuç çıkar mıydı? Çıkmazdı. Önce 2 kişilik odaya 2 kişiyi gönderirdik. Sonra 6 kişi kalırdı. 6'dan 3 kişiyi, sonra da en sonunda da 3'ün 3'lü kombinasyonu şeklinde son odaya gönderirdik. Bu hiçbir şart olmasaydı. Hiçbir şart olmasa idi yerleşim durum sayısı. Kaç farklı şekilde yerleşilebileceğinin sayısı. Fakat burada iki kişi aynı odada kalmak istemiyorlar. O zaman nasıl hareket edeceğiz? Buradaki hareket tarzımız bu iki kişiyi aynı odada kalmalarını sağlayıp bu tüm olası yerleşimlerden çıkartmak olmalıdır. Diğer türlü bu soruların çözümleri oldukça zor diyeyim. Mümkün mü ondan emin değilim. Burada tüm olası yerleşimlerden, yani bundan yerleşim eksi iki kişinin aynı odada kalması istenmiyor. İstenmeyen yerleşimlerin sayısı.
Yerleşim sayısı. Mesela 2 kişi aynı odada kalması istenmiyor diyelim. Gidiyoruz 3 kişilik, 3 kişilik ve 2 kişilik odamız var. İlk 3 kişilik odaya bu aynı odada kalmak istemeyen 2 kişiyi kafadan koyuyoruz. Bu bir seçim değil, kesin. Şimdi geriye kaldı 6 kişi. O 6 kişiden bir kişiyi bu 2 tane aynı odada kalmak istemeyenlerin yanına koyarız. 6'nın birlisi çarpı, sonra geriye 5 kişi kaldık. O 5 kişiden 3'ü buraya. Geriye 2 kişi kaldık. 2'nin ikisi de buraya. Bu aynı odada kalmak istemeyen 2 kişiyi bu 3 kişilik odaya koyarsak. Tamam. Şimdi burada bu 3 kişilik odaya koyarsak. Bir de bu ihtimal var. Öncelikle buraya koyduk bu 2 kişiyi. O zaman ilk odaya 6 kişi arasından 3'ü seçeriz. Çünkü oraya koyduk. Onların yerini biliyoruz, koyduğumuz yeri. Çarpı geriye kaldık 3 kişi. 3 kişiden bunların yanında bir kişi seçeriz. Çarpı sonra da burada bunların yanına geldiğimizde buraya da geriye kalan 2 kişiyi koyarız. Şimdi bu aynı odada kalmak istemeyen 2 kişiyi bu odaya koyarsak. Geriye 6 kişi kaldı. 6 kişiden 3'ünü buraya göndeririz. Çarpı 3 kişi kaldı. 3'ün 3'ünü de buraya göndeririz. Bu odadaki kişiler zaten biliniyor durumda. 2 kişi aynı odada kalmak istemiyor. Bu 2 kişi belli 2 kişi demektir. İşte o 2 kişiyi istenmeyen şekilde yerleştirdik. Birinci 3 kişilik odada o ikisi olursa o ikisini koyuyoruz. O bir seçim değil, gerçekleşmiş bir durum diye. Geriye kalan 6 kişiyi diğer odalara yerleştiriyoruz. Bu ikinci 3 kişilik odada bulunması ihtimaliyle diğerlerini diğer odalara yerleştiriyoruz. Ve en son bu 2 kişilik odada bu ikisinin bir beraber bulunması durumunu hesaplıyoruz. Bunlar istenmeyenler. Burada ise hiçbir şart olmadığı durumdaki yerleşimlerin kaç farklı biçimde olacağı. Şimdi bunları hesaplayıp tabii ki bunların üçünü toplayacağız. Buradan bir değer, buradan bir değer, buradan bir değer çıkacak. Buradan istenmeyen durumların toplamını bulacağız ve çıkartacağız tüm olası durumlardan. Önce şu tüm olası yerleşme ihtimallerini hesaplayalım. 8'in üçlü kombinasyonu 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 5'in üçlü kombinasyonu 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. 2'nin ikili kombinasyonu 1'dir zaten. Buradan şununla şu gitti. Şu 3 2 ile şurada 2 kaldı. Burası 10, burası 56. 560 sonucunu bulduk buradan. Tüm olası durumlar 560'mış. Eksi. Buraya geldik. 6'nın birli kombinasyonu 6'dır. 5'in üçlü kombinasyonu şurada hesapladık 10'du.
2'nin ikili kombinasyonu 1'dir. 60 olası durum burada var. 6'nın üçlü kombinasyonu 6, 5, 4, 3, 2, 1 yaparsak 20'dir. 3'ün birli kombinasyonu 3'tür. 2'nin ikili kombinasyonu 1'dir. 60 durumda buradan geldi. 6'nın üçlü kombinasyonu 20'dir. 3'ün üçlü kombinasyonu 1'dir. 20 durumda buradan geldi. Bunların üçünü toplarsak 120, 140. İstenmeyen yerleşimlerin sayısı da bunlardır. 560'tan 140'ı çıkartırsak 420 olarak iki kişinin aynı odada kalmasını engelleyerek bu kişileri odalara yerleştirmiş oluruz. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.